Evet.
İnsanlar bir araya gelip inşaat falan yapıyorsa mesela keyif alırdık. Diyelim evimizin bahçesinde bir ağaç var ve ağaçta bir meyve yaratılıyor. Orada muazzam bir faaliyet var.
Evet.
Ve o ağacın kendi işi olmadığı, odunun işi olmadığı belli. Orada muazzam bir faaliyet var ve şimdi size izah ettiğiniz anlaşılıyor ki orada o ağaçta o elmanın yaratılışında istihdam edilen işçi belki melekler var.
Evet, evet.
Demek ki onu izlemek, orada meleklerin muazzam faaliyetini görmek, yine evdeki çiçekte, bahçedeki ağaçta ve bütün mahlukatta, hayvanlarda belki meleklerin hizmetini görmek muazzam bir arkadaşlığa, muazzam bir zevke dönüşebiliyor.
Şüphesiz. Daha bu dünyada manevi lezzet tatmak işte böyle bir şey. Fakat burada işte melekleri hatırlayanlardan olmak için mesela evimizdeki çiçeğe baktığımızda sadece insanın nefsine bakan yönüne bakmakla kalmayıp maşallah, barekallah, Allah ne güzel yaratmış. Bu çiçek Allah'ı ne güzel tesbih ediyor. Bu çiçek Allah'a ne güzel dua ediyor. Bu çiçeğin duaları Cenab-ı Hak tarafından cevaplandırılıyor. Havası suyu gönderiliyor. Bu çiçek Cenab-ı Hakk'ın Cemil ismine, Mücemmil ismine vesaire ismine ne parlak bir ayna dememiz lazım. Bunları demeye gayret edersek, bunlara uygun yaşamaya, hayata böyle bakmaya çalışırsak inşallah meleklerin de ibadetine kalbimizden bir perde açılır, bir kapı açılır. O çiçeklerle Cenab-ı Hakk'ın ilgilendirdiği melekler de hatırımıza gelmeye başlar inşallah. Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla. E, melek yani çiçeklere doğru bakarsak, çiçeklere baktığımızda Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerini hatırlamaya dikkat edersek, çiçekleri yaratan Allah, yaşatan Allah, rızıklandıran Allah, şekillendiren Allah, bunları düşünürsek hatırımıza e, bu çiçekleri okuyan müminler gibi, bu çiçeklerden anladıklarını ifade eden müminler gibi melekler de var.
Yine hocam,
Melekler de okuyorlar. Melekler de mütalaa ediyorlar. Melekler çiçekleri okuyarak Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla gıdalandırılıyorlar. Onların gıdası böyle işte, manevi. Çiçekleri okumak, ağaçları okumak meleklerin gıdası. Melekler o şekilde nimetlendiriliyorlar. Çiçekleri okuyarak Allah'a ibadet arz ediyorlar melekler. Çiçekleri okuyarak Allah'ın lütfuyla gıdalandırılıyorlar melekler. İşte bunları hatırlamak, bu bağlantıları kurmak, bu intikalleri yaşamak, mümin evde yalnız da olsa yalnız değilim. Çiçekler var. Yalnız değilim. Çiçekleri okuyan melekler var. Yalnız değilim. Çiçeklerin tesbihatını melek lisanıyla Cenab-ı Hakk'a takdim eden melekler var. İşte bunları hatırladığında ruhundaki korkular dağılır.
Yalnızlığın sebep olduğu evham dağılır. Tekrarlıyorum. Bu şekilde ve buna benzer güzel metotlarla ruhundaki ve kalbindeki evhamı ve korkuyu dağıtmayan televizyonun başına takılır, alır kumandayı, ahlak ve edebe aykırı da olsa dizileri seyretmeye başlar. İşte o dizileri seyretmenin arka planında, altında evhamlar var. Korku var. O korkulardan o şekilde kurtulacağı zannı var.
Yalnızlık hissi var.
Evet, yalnızlık hissi var. Yani biraz meşgul olayım diyor. Halbuki günahlara bakmak insanın o anda yalnızlığının sebep olduğu korkuyu unuttursa da korkuyu dağıtmaz. Sadece örter üstünü.
Gidermiyor.
Hayır, o korku derinleşir. Tekrar kendi halinde kaldığında, mesela elektrik kesildiğinde, televizyon izleyemediğinde, o çiçeklerle arkadaşlık kuramayan, çiçeklerle arkadaşlığından meleklerle arkadaşlığına intikal edemeyen, demek televizyon bakarak yalnızlıktan kurtulmam suniymiş, sahteymiş. Bak elektrik kesildi, e, apartmanda e, elektrik kesince devreye giren alet neydi? Ha, jeneratör de yok.
Jeneratör.
Şimdi başladı korkularım der. Tekrar sıkılmaya başladım. Tekrar bunaldım. Halbuki demek ki o televizyon izleyerek, televizyonda günahlara bakarak insanın yalnızlıktan kurtulduğunu zannetmesi aldatıcıdır. Elemlidir. İnsanı aldatır. Hele hele ileri yaşta olanlar. Onlar, onlar eğer bu meleklerle alakalı hakikatleri ciddi merak etmezlerse, o yalnızlığın yol açtığı evham ve korkular daha yakıcı olur. Yazık olur. Niye yazık olur dedim? Çünkü o çok önemli dönem, o yaşlılık dönemi, Allah'a dua etmek, cennete hazırlanmakta çok önemli dönem israf olur. Değerlendirilemez. Halbuki dua eden ihtiyarlar, çiçekleri okuyan ihtiyarlar, çiçekleri okurken meleklerin de çiçekleri okuduğunu, böylece aynı sınıfta farklı boyutlardan okumalar gerçekleştiren arkadaşlar olduklarını meleklerin düşünse o ihtiyar sıkılmaz, bunalmaz, yanına gelenleri bunaltacak söz söylemez. Ben yalnızım, niye gelmiyorsunuz bana? Ben böyle bir ihtiyar gördüm yazın. Çok enteresan, çok yani çok manidar, çok etkileyici. Ziyaret ettim onu. İlçenin birinde memleketime giderken yaşı yüz yaklaşık, yaklaşık söylüyorum. Çevresi ne diyor biliyor musunuz? Biz akrabaları diyorlar buna yakın oturuyor ama bunun evi ayrı.
Namazlarını camide kılıyor. Eve gidiyoruz, Kur'an okuyor, kitap okuyor. Efendim yani e, televizyonda var, orada televizyonda güzel şeyler dinliyor, güzel sohbetler dinliyor. Hiç etrafını üzmüyor. Yani bize sitem etmiyor diyorlar. Ben etrafından dinledim bu. Biz bugün evine gidiyoruz, temizliğini yapıyoruz, yemeklerini veriyoruz, devamlı yardımcı oluyoruz. Fakat bu yalnızlıktan sıkılmıyor. Akrabalarına da beni niye yalnız bırakıyorsunuz? Niye gelip gitmiyorsunuz? Ben bunu aldım. Asla bu yok. Zaten yüzünde de yok.
Genelde yaşlılar bundan şikayetçidir.
Evet.
Daha sık gelin, daha fazla gelin.
Ben çok örnek gördüm onu. Çok çok yani çok kayda değer gördüm. Yani yanımdaki de şaşırdı. Beraber gitti birisiyle. O kadar mutluluk dağıtıyor ki etrafına. Akrabalar da diyorlar ki yani biz de hani beraber kalalım. Birisi burada kalsın. Yok ben memnunum. Sağlığım da yerinde diyor. Sağlığı yerinde. Namazı camiye gidiyor.
Maşallah.
Evet camiye gidiyor. Ya şu ortalama söylüyorum. Yani doksan dokuz olabilir, yüz bir olabilir. Ben yüz dedim. Nur gibi bir insan. Sakallarıyla yüzüne baktığın zaman insana heyecan veriyor. Demek farkında olarak veya olmayarak meleklerle arkadaşlığını hisseden, ruhen ve kalben bunu yaşayan yalnız değil.
İnşallah.
Yalnızım deyip etrafına eziyet etmiyor.
Şimdi süremiz çok azaldı ama diğer iki önemli desteği müminin meleklere günahlardan müminin sakınmasına destek olması ve yine hayırlı, güzel adımlar atmasına destek olması, bu nasıl olur?
Kısaca. Şöyle olur kısaca, anlayabildiğim paylaşıyorum. Malumlarınız mümin günahlardan Allah yasakladığı için sakınır. Zaten o zaman ibadettir günahtan sakınmak. Günaha niye yaklaşmamaya çalışır mümin? Eliyle, diliyle, gözüyle de günahlardan uzak kalmaya niye dikkat eder? Çünkü En'am suresinde bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak günahların açığına da gizlisine de yaklaşmayın diyor. Cenab-ı Hak günahlara yaklaşmayın dediği için yaklaşmamak ibadettir. Fakat yardımlaşmaya ihtiyaç var. Mümin mesela bir yere giderken de mümkünse yalnız gitmemeye çalışır. Yanında bir arkadaşın olmasını ister. Hadis-i şeriflerde tavsiye ediliyor. Değil mi? Yalnız değil de seyahatlerde birkaç kişi olmak.
Tabii bir kişinin ikincisi şeytandır diye.
Evet, yani yalnız olmamaya çalışmak. Çünkü arkadaşın da senin hele hassas bir arkadaşsa, günahtan sakınmaya dikkat eden birisi ise günahtan sakınmanda yardımcı oluyor. Vesile oluyor. İşte melekleri hatırlamak, meleklerin Cenab-ı Hakk'ın emrine, emirlerine daima riayet ettiğini düşünmek, Kur'an-ı Kerim'den mesela Tahrim suresinden bu manayı hatırlamak, Tahrim suresinin altıncı ayet-i kerimesinde meleklerin daima Cenab-ı Hakk'ın emriyle hareket ettikleri ilan ediliyor. İnsanın günahtan sakınmasına elbette çok büyük vesile, mühim vesile. Yani meleklerin Allah'ın emriyle devamlı insanların amellerini kaydettiğini hatırlamak, elbette insanın yanlışlardan, günahlardan, kötülüklerden uzak kalmasına çok büyük vesile. Nasıl ki işte mobese kayıtları deniyor, kamera kayıtları deniyor.
E bunlardan nefsimiz rahatsız olsa da herhalde vicdanımız rahatsız olmaz. Yollardaki kayıtlardan, yani trafikteki e, kayıtlardan vicdanımız rahatsız olmaz. Çünkü bizi tehlikeden koruyor. Değil mi? Hızlı gittiğimizde kendi elimizle kendimiz tehlike atıyoruz. Ama kayıtları görünce, hatırlayınca iki kamera arasında dahi hızını ölçüyoruz. Hızlı gitme levhasında açıklamayı görünce nefsimizin hoşuna gitmese de vicdanımız ne diyor? Ya bizi düşünüyorlar. Bize iyilik yapıyorlar. Değil mi? Onun gibi melekleri hatırlamak, meleklerin Cenab-ı Hakk'a itaatini hatırlamak, meleklerin Allah adına her an yaptıkları kaydı hatırlamak, müminin günahtan sakınmasına vesile. Ayrıca melekleri hatırlamak, Allah'a ibadet heyecanını arttırır. Çünkü melekler hep ibadetle meşgul. Nasıl ki Allah'a ibadette dikkatli bir arkadaşımızı hatırlamanın bizi Allah'a ibadete teşvik ettiğini arz ettik sohbetin başında. Bu melekler için daha daha derin, daha benzersiz bir şekilde gerçekleşir. Çünkü melekler hiç Cenab-ı Hakk'ın emirlerine karşı gelmiyorlar. Hep Allah'ın emriyle hareket ediyorlar. Yani melekler sırf Cenab-ı Hak namına hareket ediyorlar. Sırf kelimesinin altını çiziyorum. Yani nefisleri yok. Yani kendi adına bir iş yapmıyor. Melekler şuurlu varlıklar. Fakat daima Allah adına hareket ediyorlar. E daima Allah adına hareket eden melekleri hatırlamak insana devamlı. Sen de Allah adına hareket et. Zekat verirken, birine selam verirken, bir taşı insanlara zarar vermesin diye kenara atarken Allah adına yap. Bismillah diyerek yap. Allah rızası için yap. Bu hatırlamaya perde açmaz mı? İnsana bunu düşündürmez mi? Demek ki meleklerin ibadetini hatırlamak, bütün kainatın meleklerle şenlendirildiğini düşünmek, mümini yalnızlıktan kurtarır. Müminin günahlardan sakınmasına çok ciddi, mühim vesile olur. Mümini hayırlara yönelmekte teşvik eder. Müminin hatırına ve hayaline güzel manaların, ulvi manaların gelmesine vesile olur. Müminin bütün mahlukatla hakiki kardeşliği yaşamasına melekleri hatırlaması çok güzel bir vesile olur.
İnşallah Allah meleklerin o muazzam desteğinden istifademizi arttırmayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Değerli dostlarımız, vaktimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte buluşmak duasıyla hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.